Herkese yeniden merhaba. Bu videoda ikinci haftanın soru çözümünü yapacağız ve bu soru çözümünde lipitler, proteinler ve vitaminlerle alakalı sorular olacak. Şimdi başlayalım. Birinci sorum. Buna göre yağların daha fazla enerji vermesine rağmen enerji verici olarak ilk sırada kullanılmamalarının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle şunu yapabilmek için şu üstteki bilgiye ihtiyacınız yok ama ben gene de okuyacağım. Canlı vücudunda bulunan karbonhidrat, yağ ve proteinler solunumla parçalanarak enerji verici olarak kullanılabilir. Canlıların bu molekülleri enerji verici olarak kullanım sırası bir, iki, üç yani karbonhidrat, yağ, protein. Birim miktarın açığa çıkardığı enerji miktarına göre sıralama ise iki, üç, bir yani yağ, protein, karbonhidrat. Yani diyor ki soru, yağlar daha fazla enerji veriyor ama ilk sırada kullanılmıyor. Neden? Sorunun aslında özeti bu. Niye böyle kullanılmıyor? Şimdi solunumla enerji verebilmeleri için hidrojen iyonuna ihtiyaçları var. Bu hidrojen ne kadar fazlaysa o kadar fazla enerji üretilebiliyor. Bu yüzden de yağın yapısında bulunan hidrojen sayısı daha fazla olduğu için enerji verici olarak baktığımızda daha fazla enerji verdiklerini görüyoruz. Yani bu fazla enerji verme sebebi. Ancak soru bizden neden daha fazla enerji veriyor diye sormuyor. Soru enerjiyi fazla vermesine rağmen neden ilk kullanılmıyor diye soruyor. Bunun cevabı ise yapıcı onarıcı olmalarından kaynaklanıyor. Karbonhidratlar vücudumuzda enerji verici olarak kullanılan ama yapıya yağlara göre daha az katılan moleküllerdir. Yapıya katılımları az olduğu için de onlardan vücut ilk faydalanır. O yüzden enerji verici olarak ilk karbonhidratlar, ondan sonra yağlar kullanılır. Çünkü yağların yapıcı onarıcı oranı çok daha yüksek. Ve bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. İkinci soru. Trigliserit sentezi gerçekleştiren bir hücre için olaylarından hangileri yanlıştır? Trigliserit sentezi dediğimiz şey bir tane gliserol molekülü artı üç tane yağ asidi molekülünün birleşmesi sonucu bir trigliserit oluşturulur. Bir tane artı açığa da üç tane su çıkar. Yani sentez tepkimesi bu şekildedir. Bu durumda su miktarı artış gösterecektir. Evet, bir doğrudur. Gliserol miktarı sabit kalmaz.
Azalır çünkü gliserol kullanılacaktır. O yüzden iki yanlış. üçe geldiğimde ise yağ asidi miktarı azalır diyor. Evet, çünkü yağ asitini kullanacağım. Bu da doğru. Bizden yanlışları istediği için yanlış sadece bu. Bu yüzden de cevabımız B olmuş oldu. Üçüncü soru. Fosfolipid ve nötral yağlarla ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? bir. Yapı birimleri ester bağı ile birbirine bağlanır. Bu doğrudur. Fosfolipitteki gliserol ve yağ asitleri ester bağı ile bağlanır. Aynı şekilde nötral yağlardaki gliserol ve yağ asitleri de ester bağı ile bağlanır. O yüzden bu ortaktır. iki. Enerji verici olarak kullanılırlar. Bu ortak değildir. Çünkü fosfolipitler yapıcı onarıcı moleküllerdir. Hücre zarının yapısına katılır. Nötral yağlar ise enerji verici olarak kullanılır. Hücre zarının yapısına katılırlar. Bu da ortak değildir. Nötral yağ hücre zarının yapısına katılmaz. Ama fosfolipitler katılır. Bu durumda da cevabımız yalnız bir oldu. Yani cevap A. Dördüncü soru. Hücre zarının yapısına katılarak, tabii şurası şöyle olacak. Katılarak zara hidrofobik ve hidrofilik özellik kazandıran molekül aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hidrofobiklik ve hidrofiliklik hücre zarının belirli bölgesinin suyla temas edebildiğini, belirli bölgesinin ise temas edemediğini gösterir. Ve bu özellik fosfolipitler sayesinde kazanılır. Çünkü fosfolipitlerin baş kısmı hidrofilikken kuyruk kısımları hidrofobiktir. Bu yüzden de cevabımız D'dir. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi steroidlerle ilgili yanlış bir ifadedir? Safra ve D vitamininin sentezinde görev alır. Evet, bu doğrudur. Safra ve D vitamini içerisinde bir steroid var. Bu da kolesterol oluyor. Eşeysel hormonların üretiminde görev aldıklarından düzenleyicidirler. Evet, bu da doğrudur. Eşeysel hormonlar protein yapılı değil, steroid yapılı hormonlardır ve bu hormon nedeniyle de steroidler düzenleyici bir rol oynarlar. Bitkilerde bazı salgıların yapısında bulunur ve bitkileri zararlı organizmalara karşı korur. Bu da doğrudur. Örneğin reçine dediğimiz çam ağacının içerisinde bulunan o ağda kıvamındaki yapı bu şekilde bir salgıdır. Enerji verici olarak kullanılmaz. Evet, bu da doğrudur. Bunlar düzenleyici moleküllerdir. Aynı zamanda yapıcı onarıcı da olabiliyorlar. E. Bitki hücre zarının yapısına katılarak zarın geçirgenliğini arttırır. Bu hayvan hücre zarı için geçerli bir bilgidir. Bitki hücre zarı için değil. Evet, bitkilerde kolesterol bulunabilir, steroid vardır. Ama zar yapısında asla bulunamaz. Bu yüzden de cevabımız E'dir.
altı. Lipidlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Trigliseritler enerji verici olarak görev yaparlar. Trigliserit dediğimiz nötral yağdır ve evet bunlar enerji verici olarak görev yapan lipid çeşitleridir. Fosfolipitler hücre zarına hidrofobiklik ve hidrofiliklik özelliği kazandırır. Evet, bu da doğrudur. Kendi yapılarından kaynaklı zar özelliği kazanır. Steroidler halkasal yapıya sahip olur, zardan geçiş yapabilirler. Evet, steroidler yağ asidi ve gliserol bağlantısıyla oluşmamışlardır. Kendilerine özgü bir yapıları vardır ve küçük yapıda oldukları için de zardan doğrudan geçiş yapabilirler. Fosfolipid ve steroidlerin fazlası yağ dokuda depolanır. Bu yanlıştır. Bunların fazlasının depolanması gibi bir şey söz konusu değil. Zaten öyle fazla olabilecek bir olayları da yok. Yağ dokuda depolanan tek şey nötral yağlardır. Bunların fazlasının yağ dokuda depolanması mümkün değildir. Bu yüzden cevabımız D. Çünkü şunu da belirteyim. Yağ doku sadece nötral yağ depolar. Fosfolipid ve steroid deposu bulunmaz. Bu yüzden cevap D. E. Trigliserit ve fosfolipidlerin yapısında ester bağı bulunur. Evet, bu da doğrudur. Çünkü her ikisinde de gliserol ve yağ asidi birleşmesi vardır. yedi. Hem asit hem de baz özelliği gösteren asit ve bazlarla tepkimeye girebilen maddelere amfoter madde denir. Bir amfoter madde olan amino asitlere asit özelliği ve baz özelliği kazandıran gruplar aşağıdakilerden hangisidir? Amino asitlere asit özelliği kazandıran karboksil gruptur. Amino asitlere baz özelliği kazandıran ise amino gruptur. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi proteinlerin görevlerinden biri değildir? A. Bağışıklıkta görev alırlar. Evet, bu görevlerinden biridir. Bunu antikorlarla yapıyorlar. Gerektiğinde depolanarak enerji verici olarak kullanılırlar. Şimdi gerektiğinde enerji verici olarak kullanılabilirler ama gerektiğinde depolanmak yok. Yani bunları depolayıp da kenara koyup sonradan enerji verici olarak kullanmamız mümkün değil. Çünkü bunların asıl önemi yapıcı onarıcı olmak. Gerektiğinde enerji verici olarak kullanılır ama depodan alınarak değil, yapıdan alınarak kullanılır. O yüzden de yanlış olan B olmuş oldu. Diğerlerine de bakalım. Kaslarda kasılma ve gevşemeyi sağlar. Evet, bunu yapan proteinlerin adı da aktin ve miyozinler. Hormon yapısına katılarak düzenleyici olarak görev alır. Evet, protein yapılı hormonlar bu şekildedir. Solunum gazlarının taşınmasını sağlar. Evet, bunu da hemoglobin yapar. Cevabımız B olmuş oldu. dokuz. Doğada yirmi çeşit aminoasit vardır. Aminoasitlerin birbirinden farklı olmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Aminoasitlerde üç tane grup bulunur. Bu üç gruptan karboksil ve amino grup ortak yapıya sahipken radikal grup aminoasit çeşitleri arasında farklılığa sahiptir. Bu yüzden radikal grubun farklı olması aminoasidin çeşidinin belirlenmesinde kullanılır. Bu durumda da cevabımız A olmuş oldu. onuncu soru. Aynı miktarda protein ile lipidin solunuma katılması sonucu elde edilen A T P miktarı farklıdır. Aynı miktar lipid proteine oranla daha fazla A T P üretilmesini sağlar. Proteinlerden elde edilen enerjinin miktarının lipidlerden az olmasının temel sebebi nedir? Bu tamamen yapıyla alakalı bir sebeptir. Yapıda bulunan hidrojen sayısıyla alakalıdır. Çünkü enerji üretimi dediğimiz A T P üretimi olarak düşünebiliriz bunu. A T P'nin üretimi hidrojen elementiyle alakalıdır. Ne kadar fazla hidrojen varsa o kadar fazla A T P üretilebiliyor. O yüzden proteinlerin daha az A T P üretmesinin sebebi yapılarından kaynaklı. Yani kimyasal yapısının farklı olması daha az üretime yol açmaktadır. Bu yüzden de cevabımız E'dir. on bir. Yukarıda canlı vücudunda gerçekleşebilen bazı dönüşüm olayları verilmiştir. Buna göre olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi sırasında tepkimeden azot çıkar? Şimdi yapısında azot bulunan bir molekül, azot bulunmayan bir moleküle dönüştürülürse tepkimeden azot çıkışı görülür. Glikozun yapısında azot yoktur, aminoasitin ise vardır. Yani burada tepkimeye azot girmesi lazım, çıkması değil. Bir gitti. Yağ asidi glikoz. İkisinde de azot yok. O yüzden azot bakımından giriş de olmayacaktır, çıkış da olmayacaktır. Aminoasitin yapısında azot vardır ama yağ asidinde yoktur. O yüzden burada tepkimeden azot çıkacaktır. Bu yüzden de cevabımız yalnız üç olmuş oldu. on iki. Yukarıda bir aminoasitin açık formülü verilmiştir. Yapısındaki gruplar X, Y ve Z olarak simgelenmiştir. Buna göre X, Y ve Z ile gösterilen gruplarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi önce bunların neler olduğuna bakmalıyız. X dediğimiz grup amino gruptur. Çünkü bir azot, iki hidrojenden oluşur. Y dediğimiz karboksil gruptur. Çünkü bir karbon, iki oksijen ve bir hidrojenden oluşur. Z dediğimizde R yazdığı için radikal gruptur. Şimdi bakalım. A. X amino grup olup amino asite bazlık özelliği kazandırır. Evet, bu doğrudur. Amino grubun görevi baz özellik kazandırmak. B. Y karboksil grup olup amino asite asitlik özelliği kazandırır.
Evet, Y karboksil gruptur ve amino asite asitlik özelliği kazandırır. Görevi budur. C. Aynı amino asitin X ve Y'si arasında peptit bağı kurulur. Bu yanlıştır. Aynı değil, farklı amino asitin demeliydi. Çünkü bir amino asitin aminosu ve karboksili arasında bir bağ olmaz. Bir diğer amino asit de olur. Yani şurada bir amino asit daha olacak. İşte bununki ile bununki birleşecek. Aynı şekilde burada bir tane daha olacak. Bununki ile de bu birleşecek. Kendi içerisinde değil. Bu yüzden cevabımız C. Ama diğer şıklara da bakalım. Z amino asitlerin çeşitlenmesini sağlayan radikal gruptur. Evet, bu radikal gruptur. R ile gösteririz. E, Z peptit bağının oluşumuna görev yapmaz. Evet, peptit bağını karboksil ve amino grup oluşturur ama farklı amino asitlerle. Radikal grubun ise peptit bağı oluşumuna etkisi yoktur. on üç. Tüm proteinler amino asitlerden oluşmasına rağmen birbirinden farklı yapı gösterir. Aşağıdakilerden hangisi proteinlerin birbirinden farklı olma sebeplerinden biri değildir? Genetik maddenin farklılığı zaten temel sebeptir. Emin olun bu soru temel sebebi nedir diye sorulsaydı A şıkkını işaretlememiz gerekiyordu. Çünkü her şeyi belirleyen bu. Amino asitin sıralanmasını, amino asitlerin çeşitlenmesini ve amino asitlerin sayılarının farklı olması ise genetik maddenin farklılığıyla alakalıdır. Yani şu B, C ve E şıkkında yazanların farklılığı ise tamamen A şıkkındaki farklılıktan kaynaklanıyor. Yani birbirleriyle alakalı şeyler. Ama amino asitlerin bağlanma şeklinin farklı olması diye bir kavram yok. Çünkü amino asitler farklı şekilde bağlanmıyorlar. Hepsi tek sıra halinde peptit bağıyla bağlanıyor. Böyle bir farklılık olmadığı için cevabımız D'dir. on dört. Aşağıdakilerden hangisi proteinlerin canlı vücudundaki görevlerinden biri değildir? A. Eşeysel hormonların yapısına katılarak düzenleyici olarak görev alır. Bu görevlerden biri değildir. Çünkü eşeysel hormonların yapısında steroid bulunur. Yani eşeysel hormonlar evet düzenleyicidir ama protein yapılı değil, steroid yapılı hormonlar olduğu için bu proteine ait bir görev değildir. Solunum gazlarının taşımasını sağlamak hemoglobinin görevidir. Yani proteinle alakalıdır. Oksijen depolamak miyoglobinin görevidir. Kanın damar dışına pıhtılaşmasını sağlamak fibrinojen ya da trombojen gibi bazı proteinlerin görevidir. Bağışıklığın sağlanması ise antikorların görevidir. Ve bu yüzden de cevabımız A olmuş oldu. on beş. Aşağıdaki çevresel faktörlerden hangisi denatürasyona yol açmaz? Yüksek sıcaklık denatürasyona yol açıyor. pH'ın yüksek ya da düşük olması da yol açıyor. Her ikisi de. Basınç yüksekliği ve tuz yüksekliği de yol açıyor. Ancak sıcaklık düşüklüğü evet bir proteinin görev yapmasına engel olur ama yapıyı bozması gibi bir şey söz konusu değildir. Bu yüzden de cevabımız D'dir. on altı. Proteinlerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Canlı vücudunda en fazla bulunan temel bileşendir. Bu yanlıştır. Çünkü canlı vücudunda en fazla bulunan temel bileşen sudur. Şöyle demeliydi. Canlı vücudunda en fazla bulunan organik bileşendir dese doğru olurdu. Ama temel bileşen deyip inorganik organik ayrımı yapmadığında işin içine inorganikler de gireceği için en fazla protein olmuyor. Dehidrasyon senteziyle ribozomda üretiliyor. Bu doğrudur. Ribozomda üretilmiş ilk haline polipeptit diyoruz ve bu hali işlevsizdir. Bu polipeptit hali de çok sayıda amino asitin birleşmesiyle yani peptitleşmesiyle oluşur. Ve buradaki bu ribozom genetik madde üzerindeki nükleotit dizilimlerinden yola çıkarak üretim yapıyor ve bu nükleotit dizilimlerinin farklılığı da çeşitlenmelerini sağlıyor. Bu yüzden de cevabımız A olmuş oldu. on yedi. Aşağıdaki vitamin çiftlerinden hangisi bağırsak içinde yaşayan bakteriler tarafından üretilebilir? Burada bağırsak içerisinde yaşayan mutualist bakterilerin ürettiği iki çeşit vitamin vardır. Bunlar da B ve K vitaminidir. Bu yüzden cevabımız C'dir. on sekiz. Yukarıda verilen vitaminlerden hangisi provitamin halinde alınıp karaciğer hücrelerine vitamin haline getirilir? Provitamin olarak alınan A ve D vitaminidir. Ancak D vitamini karaciğer hücrelerine vitamin haline getirilmiyor. D vitamini güneş ışığı sayesinde deri hücrelerine vitamin haline getiriliyor. Ancak A vitamini tam olarak buradaki durumu karşıladığı için cevabımız A şıkkı yalnız birdir. on dokuz. Aşağıda verilen vitamin ve eksikliğinde görülen hastalık eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? A. E vitamini üreme sisteminin çalışmasına bozukluk. Bu doğrudur çünkü E vitamini üreme sistemi ile alakalı görevler yapan bir vitamindir. K vitamini kanın damar içinde pıhtılaşmasına yavaşlama. Bu yanlıştır. Zaten bu olmaması gereken bir şey. Yani damar içinde pıhtılaşma olursa zaten ölünebilir ya da öldürmese bile çok ciddi bir rahatsızlığa yol açabilir. O yüzden damar içinde değil, damar dışında demeliydi. O yüzden cevabımız B. A vitamini karanlıkta görememe. Evet, çünkü bu karanlıkta görmeyi sağlayan proteinin üretiminde görev alıyor. B vitamini sinir sisteminin çalışmasında bozukluk. Çünkü B vitamini de sinir sistemi ile alakalı aktiviteleri olan bir vitamin. D vitamini ise kemiklerin yumuşamasına yol açabilir. Yani kemik gelişimi için çok değerlidir. Bu yüzden de cevabımız B'dir. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi inorganik madde değildir? Su, mineral, tuz, baz ve burada yazmayan asit inorganik maddedir. Ancak vitamin bir organik maddedir. Bu yüzden cevabımız E'dir. Evet arkadaşlar, bu video ile ikinci hafta soru çözümünün sonuna geldik. Umarım buradaki soruları beğenmiş ve yapabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.